Where'd you find this?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki Nisan iki bin yirmi üç. Arkadaşlar, çok video yayınladık. Aslında çok da değil. Birkaç video yayınladık. Şimdi çok soru geliyor. Sistem nasıl işliyor, ne oluyor, ne bitiyor, nasıl yapıyorsun, maçları nasıl görüyorsun diye. Şimdi bir video daha çekelim dedik arkadaşlar. Şöyle gezinirken maçlara baktığım birkaç maç var. Hemen onlardan bahsedeyim size. Şurada bir tane e, Portekiz Ligi'nde Rio Ave Benfica maçı var arkadaşlar. Dakika e, elli altmış iki pardon altmış ikinci dakika sıfır bir bir sıfır Benfica önde. E, bir gol olma ihtimali var. Net değil ama e, bu maç e, gole gebe. E, şöyle bir sistemden bahsedeyim size arkadaşlar. Şunlar Avrupa oranları. Bakınız değiştirdiğimiz zaman şu an Benfica bir sıfır önde. iki gol olur üzeri, yani iki gol olursa iade, iki üstü şu an iki sıfır altı gördüğünüz üzere. Ben Malezya oranlarından takip ediyorum ama Avrupa oranlarından da takip edilebilir. Ee, Benfica maçı bir golle daha gebe ama e, olmayabilir. Net değil. Oranlar biraz sıkıntılı gibi. Bakacağız. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ee, başka hangi maçımız var? Şöyle bakın, bu arada Fenerbahçe maçı bir sıfır devam ediyor. Güzel maç oluyor. Bakalım ne olacak. O maçı da merak ediyorum. Ee, Benfica maçına bahis alacağım mı? Almaya da bilirim. Almayacağım büyük ihtimal. Çok emin olamadım çünkü. Tekrar Malezya oranlarına geçelim. Şöyle arkadaşlar. Ee, şimdi şurada bir maç vardı. Bulabilirsem bakıyorum. Neredeydi o maç? Aşağı gelelim. Evet. Al Jazeera Al Wasl maçı arkadaşlar. U yirmi bir maçı. Bahreyn Pro Lig U yirmi bir Al Jazeera Al Wasl maçı. Şu an dakika ilk yarının yirmi üçüncü dakikası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sıfır beş gol üzeri sıfır altmış, yani bir altmış şu anda. Bu maçın ilk yarısında muhakkak bir gol var. Hatta şöyle düşünüyorum ben, iki gol olma ihtimali de çok yüksek. Bu maçta muhakkak gol gelecek arkadaşlar. Ee, bir iki üç dakika daha bekleyip bakalım. Bu arada şuradan no golümüzü açalım. Maçlarımızı bir işaretleyelim.
Şu Benfica maçını bir işaretleyelim arkadaşlar. sıfır bir e, gol olma ihtimali var Benfica maçında. Şu Birleşik Arap Emirlikleri U yirmi bir maçına bakıyorum ama yok mu acaba? Galiba yok. Evet. Galiba yok arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Öbür taraftan takip ederiz. Evet, bu maçı işaretledim. Ben bunu e, telefondan da bahis alacağım. İlk yarı gol olur bahsini alacağım. Bir üst alacağım ve sıfır beş üst alacağım. Bakalım ne olacak. Bekleyelim. Şöyle bakıyorum. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, bu maçta ilk yarı gol kesin. Tekrar bakıyorum oranlara. Al, Al Jazeera maçında gol kesin. U yirmi bir ligi arkadaşlar. Umarım e, videoyu kapatmadan gol gelir. Birlikte görmüş oluruz. Evet. Şimdi Belçika Ligi, şurada bir maç var arkadaşlar. Union Saint Gilloise Sint-Truidense. İkinci yarının yedinci dakikası, yani elli ikinci dakika arkadaşlar. Belçika Ligi Union Saint Gilloise Sint-Truidense maçı. elli iki elli üçüncü dakika maç sıfır sıfır, bir gol olur. Üzeri bir altmış dört şu anda. Evet. Çok net görünüyor burada arkadaşlar. Gol çok net görünüyor. Evet arkadaşlar. Bu maçta gol çok net görünüyor. Oranlar biraz daha otursun. Tekrar bakacağım o maça. Şöyle birkaç maça daha bakalım. Var mı yok mu? Dönüp dolaşıp bu maça geliyoruz. Evet arkadaşlar, Belçika Ligi. Şu an bir gol olur üzeri bir yetmiş bir arkadaşlar. Saint Gilloise Sint-Truidense maçı. Bu maçta muhakkak gol olacak. Hatta şöyle, ev sahibinin golü kesin. Ev sahibinin golü kesin. Ev sahibine de gol alınabilir. Ben bu maça e, bir gol üzeri alacağım. Telefondan hemen şimdi bir gol üzeri alacağım bu maça. Bakıyorum. Evet. Benfica maçını da işaretleyelim. Hala ihtimal var ama net değil. Ama şu maç net arkadaşlar. Truidense maçı, Saint Gilloise Truidense maçı, Belçika Ligi arkadaşlar. Bu maç net. Gol gelecek bu maçta. Hatta bir buçuk üstü de alınabilir. Bir buçuk üstü şu an iki ellilerde falan. Yani e, çok rahat alınabilir. Ev sahibinin golü de net. Bakalım ne olacak.
Şuradan da maçımızı işaretleyelim. Evet. Tekrar bakalım. Evet, El Cezira El Vasıl U yirmi bir dakika yirmi sekiz arkadaşlar, sıfır beş üst, yani bir gol olur. Oranı şu an bir doksan altı arkadaşlar. Çok güzel bir oran. Bu maçta ilk yarı muhakkak gol var arkadaşlar. Ama maçımız burada yok. İşaretleyemiyoruz. Evet, tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi çok soru geliyor. Bu bahisleri nasıl alıyorsun? Neye göre alıyorsun diye. Arkadaşlar, iki bin dokuzda Çinli bir arkadaş bu sistemi ilk keşfeden. Ben ondan öğrendim. Sonra iki bin on dört iki bin on beş senesinden itibaren bu sistem üzerinde çalışmaya başladım. Çok fazla pratik yaptım. Ee, handikap oranlarının, Asya handikap oranlarının ve alt üst oranlarının dakikalara göre korelasyonuyla çalışan bir sistem arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki e, bu kırlar, yani bahis sitelerinin bu kırları canlı maçlarda oranları ayarlıyorlar. Nasıl ayarlıyorlar? E, bir maçta kaç gol olacağını, kaç gol olabileceğini üç aşağı beş yukarı biliyorlar ve canlı da bu oranları ona göre ayarlıyorlar. Ben de e, bu kurları derken evet, Sint Trudense maçında gol geldi arkadaşlar. Deplasman attı. bir sıfır öne geçti deplasman. Ee, ev sahibi de mutlaka gol bulacaktır arkadaşlar. Yani şu an maç sıfır bir. Ev sahibinin golü yüzde yüz arkadaşlar. Şu an sıfır bir, bir buçuk üstü olur bu maç. iki buçuk üstü bile olabilir yani ihtimal dahilinde. Ama ev sahibinin golü net. Şu an gördüğünüz üzere canlı kanlı golümüz geldi arkadaşlar. Saint Gilloise Sint Trudense maçında. Benfica maçı hala devam ediyor. Bakacağız. E, ihtimal dahilinde ama da olmayabilir. Evet, gol burada da yansıdı şimdi. Tekrar bakalım. Şunu açalım.
Evet arkadaşlar, El Cezire Al Vasıl maçı görüyorsunuz, golümüz geldi. İlk yarı bir tane gol olur dedik. Hatta bir buçuk üstü iki gol bile ihtimal dahilinde dedik. Bir gol kesin dedik. bir doksan altı idi oranımız, sıfır beş üstü gol geldi arkadaşlar dakika otuz birde. Bu iş bu kadar basit arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani gelen golü görebiliyoruz arkadaşlar. Maç bir sıfır oldu. Gelecek golü canlıda oranların değişimiyle üç dakika beş dakika önceden görüp bahsimizi alıyoruz. Arkadaşlar bu sistemde hız çok önemli. Hızlı olmak lazım. Yani şöyle e, ben genelde yetmişten sonra yetmiş beş hatta seksen seksen beşten sonra bahis alıyorum. İlk yarı otuz otuz beşinci dakikalardan sonra da bahis alabiliyorum arkadaşlar. Çünkü bir gol gelecekse o, o yani yüzde doksan ihtimalle geliyor oranlarda, eğer iyi takip edip o oran değişimlerindeki açığı yakalarsak, görürsek ki ben de bunu yapabiliyorum, o gol muhakkak geliyor. İşte bu da bir kanıtı. Sint-Truidense maçında gol gelecek dedik, geldi. El Cezire maçında ilk yarı gol gelecek dedik, gördüğünüz üzere geldi. Hatta bu maçlarda birer gol daha gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, video süresi boyunca gelirse hep beraber görürüz. Eğer gelmezse videonun sonuna gol geldi mi gelmedi mi ben size atarım. Şimdi size sistemden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin on dört iki bin on beş yılında başladım ben bu sistemi takip etmeye. İki sene boyunca oranları takip ettim. Hangi dakikada hangi oranlar açılırsa, hangi oranlar değişirse, handikap ve alt üst oranları, oradaki korelasyonun değişimlerine göre e, golü görebiliyorum arkadaşlar. Çok fazla pratik yaptım. E, bu sistemde e, eğer odaklanılırsa onda sekiz net arkadaşlar. onda sekiz, on maçın sekizi net geliyor. Hatta onda dokuz bile olabiliyor. Ha şöyle oluyor. Bazen e, nadir de olsa ilk yarı golleri e, ilk yarıya gol gösterirse oranlar alırsak, eğer gelmezse ikinci yarı muhakkak birden fazla gol geliyor. Yani ilk yarıda kaybedersek ikinci yarıda da telafi etme şansımız olabiliyor. Ha tabii bahiste hiçbir şey yüzde yüz değildir arkadaşlar. Yani e, sonuçta top yuvarlak, penaltı kaçar, e, başka şeyler olur. Yani futbolda her şey olabiliyor. O yüzden hiçbir şey yüzde yüz değildir. Ama şöyle de bir şey var. Oranlar yalan söylemez arkadaşlar. Sonuçta bunu bookerlar ayarlıyorlar. Canlı da biliyorlar neyin ne olacağını. Biz de bu sistem açığından faydalanarak Gelecek golü görüp ona göre bahsimizi alıyoruz arkadaşlar. Yani e, sizden de ricam e, videolarımızı beğenin. Kanalımıza abone olun lütfen arkadaşlar. E, sonuçta emek veriyoruz. E, bir de Telegram grubumuz var. Orada da maç paylaşımları olacak. Malum şu an Ramazan. Çok fazla e, bakamıyorum. Ama e, ilerleyen zamanlarda çok daha fazla e, bahis alıp kazanacağız arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Sint-Truiden maçı hala gole gebe arkadaşlar. Ev sahibinin golü kesin arkadaşlar. Yani gelmeme ihtimali yok gibi bir şey. yüzde yüz gelecek diyeceğim şimdi. Yani yüzde yüz yoktur futbolda ama gelecek yani. Ev sahibinin golü gelecek. Hatta bu maç iki buçuk üstü olabilir yani. Şu anda e, bir yetmiş beş üstü bir altmışlarda, evet iki üstü iki yirmilerde iki üstü alınabilir. Yani bu maçta ev sahibinin bir gol üzeri de alınabilir. Yani e, bahis seçeneğimiz çok. Bu maçta mutlaka gol gelecektir arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyelim. İzninizle ben bir de bir çay almak istiyorum arkadaşlar. O ara gol gelecek mi? Görelim. Evet, videoda bayağı uzun oldu. on dört dakika falan oldu. Hmm, şimdi canlı kanlı arkadaşlar. İki maçta da golün geldiğini gördünüz. Hem Arap Birleşik Arap Emirlikleri maçında hem de Belçika Ligi'ndeki Sint-Truidense maçında gördünüz. Bu maçlarda birer gol daha gelecektir mutlaka. Öyle düşünüyorum. Yani durum böyle arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda bu sistemle ilgili daha fazla bilgi vereceğim. Ha şöyle de bir durum var. Bunu anlatmamla, yani e, burada anlatmakla anlanabilecek bir sistem değil. Çok fazla pratik ve uygulama gerektiren bir sistem. Sonuçta bu sistem açığı. Yani dakikalara göre yapıyorum ben bunu. on beşinci dakikada ilk yarının otuz beşten sonraki oranlarına bakıyorum. İkinci yarı başlamadan önceki handikap oranlarına bakıyorum.
E, yetmiş beşten sonra, sonraki oranlara bakıyorum. Yani sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Şimdilik e, videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. E, bu maçlarda birer gol daha bekliyorum. Bakalım ne olacak. E, hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenin.